Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet bölüm altmış dört ve altmış beşi izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz ha. Kaçıyorlar burada. Şimdi oha. Bugün Skibidi Toilet gelmiş. Evet. Ve Titan Speakerman, Titan kameraman onu öldürür. Yani onu öldürür. O Titan kameramana yeni bir şey gelmiş. Upgrade gelmiş ona. E bunun sifonu kolayca çekmek. Aa, tuzakmış lan. Bence burada ölmeyecek yani. O kadar da güçsüz değil yani. Evet, öyle. Aa, yeni bir silah mı yok? Önceki silahlardan biri. Ne oldu? Aa, G-Man'in kaçtığı cana doğru gidiyorlar. Arkadaşlar şimdi de bölüm altmış beşi izleyeceğiz. Aa, öldü. Aa, yeni bir polis. Skibidi Toilet. Ne oluyor? Profesör Tuvalet. Oo, G-Man de geldi. Dolu bura. Ve Titan'lar. Yoksa. E bunlar kaçtı. Profesör Tuvalet de kaçtı. G-Man tek başına savaşacak o zaman. Evet. Kalkan. Ne yapıyorsun Titan Speakerman? Takla attı. Kesinlikle lan. Tut onu. Sıfır çek hadi. Ölecek mi? Ölmedi. Buna vurdu. Ne yapıyorsun? Yüz bin kere sifonu çekti ama ölmedi. Acına. Ama sen bir şeyi unuttun değil mi? Çekici vardı. Oy, yumrukla, yumrukla, yumrukla. Kalkan yap hadi. Kör et onu. Bitti. Kalbindeki şeyi kullan. Oldu mu? Hayır, sonuna kadar kullanma. Bir. Oldu. Ee? Öldü. G-Man öldü. Yes.
Ne oluyor? Bombacı sıkıntı attı. Hayır. Hayır. O sırada G-Man öldü. Yes. Eee ne oldu? Hayır. Titan Spiderman'in kolu şey kolu diyor. Silah kırıldı. Titan kameraman yanıyor. Kameraman kafaları kırılmış. Kalbindeki şey de gitmiş. Kolu da kırılmış. Evet. Dislike yaptı. Evet. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. G-Man öldü. Ama Titanlar da çok büyük bir hasar aldı. Bakalım ne olacak bir dahaki bölümde. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.